Sevgili Üsküdarlı kardeşlerim, 30 yıldır Üsküdar'ımızda imar bekleyen arsa sahibi kardeşlerim, sizlerin sorunlarını dile getirmek için, imarınıza hasretinizi gidermek için Facebook'ta sayfa kurduk. Üsküdar'da 30 yıldır imar bekleyen arsa sahipleri, bu sayfaya mutlaka katılım sağlayın. Burası Yavuz Türk Mahallemiz. 1634 ada bir parsel. 54 bin metrekare. 6 yıldır 7 yıldır hep söylüyorum. Parseller bölünmeden kentsel dönüşüm olmaz. Arsa sahipleri de bir araya gelmeden parseller bölünmez kardeşlerim. Ne dediler? 3'te 2 çoğunluk sağlayalım, kentsel dönüşüm olsun dediler. Dedim ki insanlar bir araya gelmez, mümkün değil. Zaman kaybedersiniz. Bugün 7 yıl geçti, hala aynı noktadayız. Bugün bakıyorsunuz, diyorlar ki Kirazlıtepe'deki emsal olsun. Kirazlıtepe'nin emsali hiçbir zaman olmaz kardeşlerim. Çünkü Yavuz Türk mahallemizde ben 2 emsal diyordum, 2.20 emsal çıktı. Yavuz Türk mahallemizde Kent AŞ birkaç parselde inşallah en kısa zamanda temel atacak. Tabi 3200 metrekarelik parselde bile sadece 3 ev var ve bu 3 evden itiraz edenler de oluyor kardeşlerim. Ben bina sahibinin yerinde olsam ben de aynı şeyleri düşünürüm. Bina sahibi kardeşlerimizi de rahatlaması için gerçekten söylüyorum, parseller bölünürse herkes rahat bir nefes alır. Bakın görüyorsunuz 1634 o da bir parselde. Şu gördüğünüz alanda o kadar güzel bir proje olur ki en az 3000 metrekare 3 tane ev bir araya gelse bu iş çözülür. Haydi başlangıç yapalım kardeşlerim. Sevgili arsa sahibi kardeşlerim, sayfamıza üye olun. Bu ay mutlaka Çengelköy gazetesini okuyun. Üsküdar'ımızda neden çifte standart, imarda çifte standart, bunu okuyun. Çözümü ne kadar kolay, bunu okuyun kardeşlerim. Biz orada bütün sorunları dile getirdik. Olması gereken bu. Sevgili arsa sahibi kardeşim, sen uyanmadıkça kentsel dönüşüm olmaz. Bakın burada bir dairenin fiyatı nedir biliyor musunuz? En az 2 milyon TL. 100 metrekare arsanız 2 milyon TL. 100 metrekare arsamızı 3000 liraya satabiliyor muyuz? 4000 liraya satabiliyor muyuz? Satamıyoruz. Siz uzmanı dinleyin kardeşlerim, geç kalmayın, uzmanı dinleyin.